Doğum günüm bugün. Beter ol. Çek.
Bir tane şey vardı ya. Bir tane bir adam vardı. Neydi ya?
Tamam.
Başka var mı başka abi?
Üfler gibi mi?
Düşün.
Bir de çek çek bu arada. Ali abi bakma.
Yok, onu da yok mu? Ha bu abi.
İyi ki doğdun Ege. İyi ki doğdun Ege. Ben bugüne kadar doğum günü kutlamadım. Dost bir e, kötü günde bir de doğum gününde belli olurmuş aldığım hediyelerden gördüğünüz üzere. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Sağ olun, biz geldik, bizi çek.
Sağ olun, var olun. Evet, çok teşekkür ederim.
Biz geldik çünkü.
Alkışlayın sana.
Bravo.
Kesin pastayı.
Evet.
Beraber keselim sen düğün pastası gibi.
Mutlu yıllar sana.
Şöyle bir de.
Asmin söylesene Asmin. Çok küçük kestim.
Asmin gel bacı. Yiyecek misin bunu bir de?
Yok canım, bu nişan değil ki.
Ha, tamam. Ha tamam. Bravo. Tamam istediğim bravo. Ali abi gel beraber üfleyelim bir de. <laughs> Tamam canım sen e, paket servisi yap, şey yapalım.
Usta sesler.
Evet. Eşim iyi ki doğmuş. Kaynağım doğmuş.
İlk doğum günü.
İlk doğum günüydü. Hep beraber
Ali abiye, Ali abi çeker misin? Ali abiye buradan teşekkür ediyorum.
Eşim ve Arizona
Geldiği için öncelikle size de çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim kardeşim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ ol Hakan, Allah razı olsun. Kurbanlık kestik sana. Hayırlı olsun. Sağ olun.
İyi ki doğdun.
Sağ olun.
İyi doğumun
Abi teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ali sağ ol. Hoş geldin sen de.
Hoş bulduk.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne oturmazmışım be.
Canım gel de bir resim çekelim.
Şimdi çekildik ya.
O değil, o resim değil, sayılmaz.
Canım sevgilim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki benimsin. Bu sene yirmi sekiz yaşına girdiğinde kutladığın ilk doğum günüydü. Sana güzel ve özel bir anı kalsın istedim. Umarım beğenirsin. Seni çok seviyorum aşkım.
Mami kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Seni seviyoruz. İyi ki varsın. Nice mutlu yıllara. Sevgiler.
İlk defa sen kutladığın için teşekkür ederim.
Oğlum böyle kutlama.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ben sana video olarak atacaktım.
İyi ki doğdun Mami, iyi ki bizimlesin. Ailenle, sevdiklerinle nice nice başarılı senelere.
Ha Mami mi? İyi ki doğmuş. Doğsun o da doğsun, o da doğsun.
Kutlanır, kutlanır.
Kutlanır, o da kutlanır.
Mami kardeşim benim. Doğum günü kutlu olsun nice senelere.
Mami kardeşim iyi ki doğdun, seviliyorsun. Yeni yaşın sana bolca huzur, para ve aşk getirsin inşallah. Seviliyorsun kardeşim tekrardan. İyi ki doğdun diyorum. Kendine çok iyi bak.
Mami kardeşim doğum günün kutlu olsun nice senelere. Bak bu acıyı yaşarken bile seni sevdiğimi hissetmeni istiyorum. Biz ne acılar gördük, gül gül öldük. Allah'a emanetsin, görüşürüz kardeşim. Tekrardan nice senelere. Yeni yaşın sana mutluluk ve huzur versin. Seviliyorsun.
İyi ki doğdun Mami. İyi ki doğdun Mami. İyi ki varsın. Sen olmasan ülke neye gülecekti ya? Çok merak ediyorum.
Doğduğunda çok lazımdı.
Razi niye öyle diyorsun?
Seni seviyorum.
Seni seviyoruz Mami hemen.
E tabi Mami Emen de bir bulaşık deterjanı markası değil. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice mutlu yıllara sevdiklerinle.
Mami Emen, doğum günün kutlu olsun kardeşim benim. Nice mutlu yıllara baba.
İyi ki doğdun Mami. Es deli deli.
Doğum günün kutlu olsun Mami. Nice beraber senelere. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana bir milyona ne kadar kazanıyorsunuz?
Mami doğum günün kutlu olsun baba. Rabbim hayırlı ömürler versin. Kardeş, seviliyorsun. Görüşürüz bebeğim.
Mamicim, gönlü güzel kardeşim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni seviyorum. Adam gibi adamsın.
Mami doğum günün kutlu olsun kardeş. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, seviliyorsun. Kapet.
Sevgili kardeşim Mami. Doğum günün kutlu olsun. Her şey gönlünce olsun. Allah sana sağlık, sıhhatli uzun ömürler versin. Seni seviyorum kardeşim. Mutlu yıllar. Öpüyorum seni kocaman. Hadi bakalım doğum günün kutlu olsun.
Mami kardeşim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara. İnşallah ailenle huzurlu mutlu günler geçirirsin. Seni öpüyorum ben şişman adam.
Mami, sevgili dostum. Doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, huzurlu yılların olsun. Sen çalışkan, üretken bir kişiliksin. Sinema için ciddi çalışmalar yapıyorsun biliyorum. Bu üretim aşkı, bu sanat aşkı daima hayatının her anında seninle olsun. Çok öp çok öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak lütfen. Görüşürüz.
Adana'dan Mami kardeşim doğum günün kutlu olsun. Facia bir adamsın. Nice mutlu yıllara sana ve ailene uzun ve bereketli bir ömür diliyorum. Hüseyin Kağıt.
Sevgili kardeşim Mami, facia açtı. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Seni çok seviyorum.
Mami dostum, doğum günün kutlu olsun. Ailenle, sevdiklerinle, eşinle beraber nice güzel yaşlara. Kendine çok iyi bak, Allah'a emanetsin kirve.
Merhaba bana yol gösteren arkadaşım, bana yardımcı olan güzel insan ve beni hiçbir gün yalnız bırakmayan, her zaman destekleyen güzel dostum. Bugün senin doğum günün. Nice mutlu senelere, nice bizli senelere. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Kendine iyi bak.
Mami kardeşim, doğum gününü en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinle nice mutlu senelerin olsun. Kardeşim kendine çok iyi bak.
Kardeşim Mami, doğum günün kutlu olsun. Ebeni tebrik ederim. Çok başarılı bir operasyon geçirmiş. Sevdiklerinle, sevenlerinle nice mutlu senelere. Kardeşim doğum günün kutlu olsun. Çok ciddiyim. <laughs> Gönder baba.
Mamicim doğum günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Kamerayı senin gibi böyle tutmak isterdim ama ben öyle yakışıklı çıkmıyorum senin kadar. Kendine çok iyi bak.
Mami doğum günün kutlu olsun kardeşim. Rabbim sana hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler versin. Hayırlı evlatlar versin. İyi ki varsın, iyi ki benim kardeşimsin. Seviyorum seni.
Mami kardeşim doğum günün kutlu olsun. Allah sana da senin gibi, senin gibi olmasa da Sinan Poyraz gibi bir çocuk nasip etsin. Eşinle ve çocuklarınla mutlu bir hayat süresin. Tabi Sinan gibi olduktan sonra sürebilir misin bilmiyorum ama mutlu seneler.
Sevgili damadım Mami, doğum günün kutlu olsun. Kızımla, Eylem'le nice nice mutlu senelerin olsun.
Sevgili kardeşim Mami, doğum gününü kutlar, nice nice seneler dilerim. Doğum günün kutlu olsun.
Günün kutlu olsun enişte, nice senelere, seni çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllar inşallah.
Muhammed abi iyi ki doğdun. Eylem ablayla nice senelere.
Kardeşim Mami, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu huzurlu yıllara diliyorum. Ailenle seneye küçük Mami ile görüşmek üzere diliyorum. Selametle.
Kardeşim yeni yaşın yuvanıza sağlık, huzur ve bereketiyle gelsin. Nice yaşların olsun.
Mamicim doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun. Seni seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Mami abi. Nice mutlu yaşlara.
İyi ki doğdun Mami. Es deli deli.
Bir tane şey vardı ya. Bir tane bir adam vardı. Neydi ya?
Tamam.
Üfler başka var mı başka abi?
Üfler gibi mi?
Düşün.
Bir de çek çek bu arada. Ali abi bakma.
Yok onu da yok mu? Ha bu abi.
İyi ki doğdun Eylem. İyi ki doğdun Eylem.
Ben bugüne kadar doğum günü kutlamadım. Dost bir e, kötü günde bir de doğum gününde belli olurmuş aldığım hediyelerden gördüğünüz üzere. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Sağ olun, biz geldik, bizi çek.
Sağ olun, var olun. Evet, çok teşekkür ederim.
Biz geldik çünkü.
Alkışlayın sana.
Bravo!
Kesin pastayı.
Evet.
Beraber keselim sen düğün pastası gibi.
Mutlu yıllar sana.
Şöyle bir de.
Asmin söylesene Asmin.
Çok küçük kestim.
Asmin gel bacı. Yiyecek misin bunu bir de?
Yok canım, bu nişan değil ki.
Ha, tamam. Ha tamam.
Bravo.
Tamam istediğin ne? Ali abi gel beraber üfleyelim bir de. <laughs> Tamam canım sen e, paket servisi yap. Şey yapalım.
Bursa sesler.
Evet, eşim iyi ki doğmuş. Kaynağım doğmuş.
İlk doğum günü.
İlk doğum günüydü. Hep beraber
Ali abiye, Ali abi çeker misin? Ali abiye buradan teşekkür ediyorum.
Eşim ve Arizona kertenkeleleri.
Geldiği için öncelikle size de çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim kardeşim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bu günü
Sağ ol Hakan, Allah razı olsun. Kurbanlık kestik sana. Hayırlı olsun. Sağ olun.
İyi ki doğdun işte. İyi doğumun kutlu
Abi teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ali sağ ol. Hoş geldin sen de. Hoş bulduk. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ne oturmazmışım be.
Canım gel de bir resim çekelim.
Şimdi çekildik ya.
O değil, o resim değil, sayılmaz.
Hep beraber.